Daha ne kadar benimle görüşmemeye devam edeceksin anne?
Görüşmem için bir sebep söyle.
Oğlun olmam yeterli sebep değil mi sence?
Babasının oğlu.
Anne, babamın günahlarını bana ödetmekten vazgeç artık.
Senin günahların ne olacak peki?
Benim bir günahım yok ki. Daha kaç kere söyleyeceğim sana.
Yok öyle mi? Hadi ben sana inanmıyorum. Oğlum babasına çekti diyorum. Şehrazat neden inanmıyor? Neden hayır Onur bunu yapmaz demiyor?
Anne, sonradan pişman olacağın şeyler söyleme lütfen.
Sevdiğin kadının bile güvenini kazanamamışsın.
Anne, ben buraya seninle tartışmaya gelmedim. Çok yakında suçsuzluğumu ispat edeceğimi sana söylemeye geldim. Aklanınca nasıl bakacaksın acaba yüzüme?
Şehrazat'ın sana yaptığını ben de babana yapabilseydim eğer. Keşke sizin kadar güçlü, sizin kadar gururlu bir kadın olabilseydim dedim Şehrazat'a.
Sen Şehrazat'la mı görüştün?
Evet, özür dilemeye gittim. Çok yanlış tanımışım ben Şehrazat'ı.